Dur lan, kayıt açık mı kalmış? Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, ben Halil ve bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft'ta kaldığımız yerden bir mod serisinde daha beraberiz. Bugün arkadaşlar MalisisDoor'u inceleyeceğim ve cidden çok güzel bir mod olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. İsterseniz lafı uzatmadan image'sine gelelim arkadaşlar. Image'e geldikten sonra gördüğünüz üzere garaj kapılarımız var. Ve sonra böyle karışık bloklar var. Yani karışmış bloklar var. Karışmış glasslar var. Sonra farklı farklı kapılarımız var arkadaşlar. Böyle custom door falan filan. Yani cidden çok güzel bir mod arkadaşlar. Lafı uzatmadan bence indirilişine geçelim arkadaşlar. Siz de çok merak ediyorsunuz bu modu. Files'a geldikten sonra arkadaşlar. Files'a geliyorum. Files'a geldikten sonra zaten en aşağı indikten sonra buradan 1.12.2'nin en üst sürümü burada çıkacaktır. İndire basıyorum arkadaşlar. 14 milyon indirilmiş. 5 saniye içinde indirilecektir yazıyor arkadaşlar. İndiriliyor. Evet arkadaşlar, MalisisDoor 1.12.2 işte burada yazımı çıkacaktır. Opera kullananlar için bunun ismini de kapı mod diye adlandırabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Buradan ben direkt şey yapacağım ve kaydedeceğim masaüstüne. Eğer Google Chrome kullanıyorsanız da saklaya da sil gelecektir. Saklaya basacaksınız arkadaşlar. Bu kadar basit. Her neyse arkadaşlar, ek indirimine geçelim istiyorsanız. Evet arkadaşlar, ek indirimi de MalisisCore, MalisisDoor yani Malisis'in yani kapılarını açma bu böyle animationlarını falan, grafiklerini falan. Buradan arkadaşlar Files'a geliyorum ve buradan arkadaşlar en alttaki ve en üstündeki gördüğünüz üzere 10 milyon indirilmiş. Buna indire basıyorum arkadaşlar ve önümüze tekrardan 5 saniye içinde indirecektir yazıyor. Yazıyorum, bir sayfa geliyor. İndiriliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim gördüğünüz üzere. Buradan Malisis Core'u direkt kaydete basıyorum Opera kullananlar için. Google Chrome kullanıyorsanız saklaya da sil gelecektir. Saklaya basacaksınız arkadaşlar, bu kadar basit. Her neyse, laf uzatmadan masaüstümüze geçelim. Woo! Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere MalisisDoor ve MalisisCore diye iki modumuz geliyor arkadaşlar. Bu kadar güzel bir mod bunlar. Her neyse, laf uzatmadan Windows tuşuna bir de R tuşuna basıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere çalıştır diye bir şey geliyor arkadaşlar. Buradan slash yüzde app data yüzde yazıyorum. Yüzde ile shift artı 5'e basarak oluşturabilirsiniz. Enter'a basıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere önümüze böyle bir dosya açılıyor. Gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar, böyle önümüze dosya geldikten sonra nokta Minecraft klasörünü buluyorum ve bunun içine giriyorum arkadaşlar. Girdikten sonra mods klasörünüz yoksa yeni klasörün ismini mods diye adlandırabilirsiniz arkadaşlar, bir klasör açıp. Buradan giriyorum içine ve gördüğünüz üzere bu şekilde modlarımız burada. Sizin de modunuz burada yüklüyse bunları yükleyecekseniz çok basit. Şimdi görüyorsunuz bunların ikisini şöyle taşıma yeri mods diye buraya bırakıyorum arkadaşlar gördüğünüz üzere ve ikisi de burada bırakıldı. Her neyse, yani arkadaşlar dediğim gibi bu iki modu attıktan sonra işimiz bitiyor. Her neyse, eğer yeni geldiysen açıklama kısmından da Forge'yi indirebilirsin. Her neyse, lafı uzatmadan videomuza geçelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Minecraft'ımıza geldikten sonra gördüğünüz üzere bu şekilde bir önümüzde kapı karşılıyor arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, buradan Game moda girdikten sonra 1 ve 2 olacaktır. Buradan 2'ye geliyorum ve Malice Door'umuz bu şekilde burada oluyor arkadaşlar. Fazla tanıtmayacağım laboratuvarlar falan, gördüğünüz üzere yani benim tanıtmama gerek yok. Zaten farklı tane kapıları görüyorsunuz. Buradan arkadaşlar yani çok uzun kapılar varmış. Bundan gördüğünüz üzere çok uzun kapılar varmış. Mesela burada bir tane varmış. Large Iron Door. Evet, gördüğünüz üzere. Yani ses efektleri falan, animasyonları olsun, cidden çok güzel. Bunu indirmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi High Door diye bir şey varmış. Gördüğünüz üzere. Sağ deyince bu şekilde, yani bu da animasyonumuz bu şekilde arkadaşlar. Bunu da kapatalım. Böyle bir salon door diye bir şey varmış. Şöyle yapayım. Gördüğünüz üzere bu şekilde gelince bu kapanıyor arkadaşlar. Yani böyle bir animasyon efekti geliyor. Gördüğünüz üzere. Şimdi arkadaşlar farklı bir şey bakayım. Buradan sliding door var. Carriage door var. Sonra ne bileyim şuradan şöyle bir yapayım. Gördüğünüz üzere bu şekilde animasyonumuzda. Yani sesleri olsun, animasyonlar olsun cidden çok güzel. Ve carriage door diye bir şey varmış. Sağ tıklayınca gördüğünüz üzere bu şekilde açılıyor. Yani cidden çok güzel. Ve yapılışları varsa bir bakayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu 2 saniyede biliyorum. Eğer bu tarz videoların devamını istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz ve kanala hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Video devam ediyor. Şimdi arkadaşlar bunları bulabildim. Large'leri bulabildim arkadaşlar. Large'leri bu şekilde yapabiliyorsunuz. Meşe kapıları böyle bu şekilde yapabilirsiniz. Yani bunlar bu şekilde gördüğünüz üzere, yani tariflerini anlatmaya gerek yok. Bu iron kapıdan yapılıyor. Ve bu da iron kapının bir tanesi koyup böyle yapılıyor arkadaşlar. Buna da bakacağız şimdi. Bir şeye bakayım. Farklı bir şeye bakacağım şimdi. Mesela glass door yazacağım. Evet. Gördüğünüz üzere bu şekilde yapılmış iron'ı. Tahtası da bu şekilde yapılıyormuş. Yani J'yi indirerek de bunu anlayabilirsiniz arkadaşlar. Başka bir tane daha göstereyim. Yani şuna bir bakacaktık. Başka neye bakayım? Şu neymiş? Shoji door. Shoji door nasıl yapılmış mesela? Shoji door. Üstüne sol tıkladım. Koyun ve yani farklı bir odundan ve 3 tane kağıttan yapılıyormuş. 3 tane kapısı. Şimdi buna bir bakayım ve yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Bu da bu şekilde, yani grafik amaçlı. Kapımız da bu şekilde arkadaşlar. Farkı var mı diye sorarsanız bana göre diğeri daha güzel. Buradan gördüğünüz üzere bu da bu şekilde yani. Şimdi başka bir şey var mı diye bakıyorum. Evet, bu şeylerimize, çitlerimize de yeni animasyon geldi zaten. Şimdi size yani bu tüm çitlerde oluyor arkadaşlar. Şimdi şöyle yapıyorum. Ve gördüğünüz üzere sağ tıkladıktan sonra böyle çit normalde normal açılması lazım ama animasyonlu ve geç açılıyor. Yani gördüğünüz üzere normal şeylerde, kapılarda da böyle işe yarıyor mu diye soracaksanız gördüğünüz üzere bu şekilde yarıyor yani. Hatta bir çift kapı koyun diyeyim. Mesela gördüğünüz üzere bu şekilde yani kapımız.
Evet, bu modumuzdan da bu kadardı arkadaşlar. Şu perdeler galiba. Perdeler de bu şekilde yani. Bütün perdeler bu şekilde oluyor. Gördüğünüz gibi perdelerimiz bu şekilde oluyor. Her neyse. Girdikten sonra artık detaylı detaylı oynarsınız arkadaşlar. Her neyse. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler, iyi eğlenceler arkadaşlar.
You cashed in on my promises. You know I'm too generous. Now I've learned to never help you out. 'Cause I'm done cleaning up your mess. Found